Halk müziği sanatçısı Tülay Maciran'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Evet, Erzincan'dasınız. Erzincan'a da sık sık geliyorsunuz.
Erzincan'a evet. İmranlı, Sivas İmranlı'ya geldiğimde benim 3 tane uğrayacağım yer var. Çok sevdiğim, coğrafyasını sevdiğim. Tabii ki ilk öncelikle baş sırada Dersim sevdalısıyım. Yani Ovacık'a gidiyorum ama Erzincan yolu olmazsa Ovacık'a gidemeyiz.
Evet, Erzincan'dan geçmek lazım.
Erzincan'dan bir geçiş yapmamız lazım. Erzincan'a da geçerken burada sevdiklerim, sevenlerimle zaman geçiriyorum. Daha sonra o tarafa geçiyorum. Yani ne yapıyoruz? Sivas, İmranlı, Erzincan, Dersim, Ovacık. Bu şekilde.
Evet.
Ben Erzincan'ı çok seviyorum. Şöyle çocuk yaşta rahmetlik dedem İsmail Yıldırım, İmranlı'da Sinek Köylü. Sinek Köyü de buraya biraz daha yakın. Yani Refahiye Erzincan'a daha yakın.
Evet.
Benim dedem hatırlıyorum, Sivas'a alışverişe gitmezdi. Direkt Erzincan'a gelirdi. Erzincan'da asker arkadaşları var ve Erzincan'ı onun için Erzincan bambaşkaydı. Buradan da tulum peyniri, kendisi hayvancılıkla uğraşırdı fakat kendisi peynirler falan yapardılardı ama buradan da Erzincan tulum peynirini almadan dedem köye gitmezdi ve ben dedemden dolayı Erzincan'ı çok seviyorum ve buraya geldiğimde hep dedem aklıma gelir.
Evet.
Hep de bana derdi ki Tülay yavrum bir tane türkü söylesene derdi. Çok sevdiğim bir türkü var derdi. Benim dedemin sesi çok güzel.
Hangi türküydü bu?
Erzincan'a girdim ne güzel bağlar, Erzurum'a vardım, ah dumanlı dağlar, dumanlı dağlar, oy oy oy. Eller koynunda bir gelin ağlar, oy anam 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 anam, nasıl dayanam.
Alkışlayalım arkadaşlar.
Yani böyle bir de biz Erzincan düz halayını biliyorsunuz.
Evet. Bu Erzincan düz halayı mı, Sivas düz halayı mı?
Aslında bizde dik olarak geçer, düz değil.
Şimdi Erzincan diki ve Sivas.
Erzincan, evet, Sivas.
Yani ikisinin arasında gidip geliyor bu.
Aslında bana göre <laughs> Erzincan, bak bana göre Erzincan, İmranlı zaten aynı.
Size göre Sivas diki, bize göre Erzincan. Evet.
Fark etmiyor. Erzincan düzü, İmranlı düzü hiç fark eder mi? Ne güzel değil mi?
Aynen. Erzincan'da hiç sahne aldınız mı?
Ulalar'da konsere geldim 2 kere.
Aldınız.
Çok güzel bir kitleye sahne yaptık. Ve buranın aslında evliyalarını da çok seviyorum, türbeleri. Ben de bir türbe aşığıyım. Türbelere aşık bir <laughs> insanım. O yüzden Erzincan'a geldiğimde ilk işim buradaki evliyaları gezmek. Tabii ki konserlere geldik ama daha çok gelmek istiyoruz. Bizler nasıl Sivaslı olarak, Dersimli olarak Erzincanlı sanatçılarımızı dernek gecelerimizde, düğünlerimizde çok sahneye için davet ederiz. Ama Erzincan'a 2 kere 3 kere geldim. Ben daha fazla gelmek istiyorum çünkü Erzincan'daki sevenlerim istiyor. En yakın zamanda böyle bir
Oldukça fazla bir hayran kitleniz var burada da.
çok şu
Öyle bir teklif gelirse kabul eder misiniz? Özel günlerde, kutlamalarda.
canımla başımla, canımla başımla ben ne demek? Ben diyorum ki size biz alışverişe diyorum ya, dedem buraya geliyordu ki biz de geliyorduk. Bizim için Erzincan çok farklı. Akraba gibiyiz, değil mi?
Kaç gün buradasınız?
Burada Cuma'ya kadar buradayım. Çok da keyif alıyorum sevgili Seda Gül'le arkadaşım sağ olsun. Onunla birlikte bizi misafir etti. Kızım da burada. 15 tatili. Bakın herkes başka yerlere gider. Bodrumlara gider, işte yurt dışlarına gider <laughs> ama ben Erzincan'a kızımı getirdim.
Tatil bölgelerine.
Düşünün yani. O kadar ki toprak sevdalısıyım.
Şu anda nerede sahne alıyorsunuz?
Şu anda İstanbul'da, Kartal Yakacık'ta, isim verebiliyor muyuz sahne ismi?
Tabii ki, tabii ki buyurun.
Bazen verme diyorlar.
Olsun, biz de serbest.
<laughs> Tamam, o zaman güzel. Kartal Yakacık Aydos'ta, Anadolu yakasında. Her cumartesi Zümrüt sahnesindeyiz. Her pazar Avcılar Ambarlı Sahil Antik sahne. Her pazartesi ya da perşembe Bahçeli Evler Diva sahnedeyiz. İstanbul'da 3 tane sahnem var. Hepsine de buradan çok çok sevgilerimi yolluyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz size, bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Ajans Erzincan'a konuk oldunuz.
Ben de Ajans Erzincan'ın misafirperverliklerinden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgili Serhat Bey sağ olsun bize hemen buyurun yukarı gelin bir kahvemizi için falan filan.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
İyi ki hepinize çok teşekkür ederim.
Ajans Erzincan ailesi olarak bizi kırmadınız, misafir olduğunuz için.
Ama konser istiyoruz mutlaka.
İnşallah güzel bir organizasyonda Erzincan halkı sizi dinleme fırsatı bulur.
Vallahi bu çekimi bunu yani yayınlayacaksınız.
Tabii ki yayınlayacağız.
Siz konser yapmazsanız siz rezil olursunuz, ona göre söyleyeyim. <laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.